Hamit Tecer şu anda stüdyomuzda, kendisi iş insanı ve aynı zamanda maden mühendisi. Hamit Tecer, hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Teşekkür ederim. Buyurun.
Nasılsınız efendim?
Gayet iyiyiz. Tabii ülkemizin geçirmiş olduğu çok büyük bir felaket var.
Evet.
Ben de maden mühendisi olduğum için yer bilimciyiz sonuçta. Hani depremin ne olduğunu ne olmadığını iyi bilenlerdeniz.
Hı hı. Tabii ki.
Ülkemizin belki de 500 yılının en büyük depremi bu.
Gerçekten öyle.
Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı, yakınlarına başsağlığı, yaralananlara da geçmiş olsun diyoruz. Yani hep birlikte bu ülkede bu yarayı saracağız. Öyle gözüküyor.
Çok acı. Bir daha da yaşanmamasını diliyoruz.
Evet.
Hamit Bey, çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yazın biz Bodrum'da birlikteydik.
Evet.
Hamit Bey'den yani bir soru sor, sana böyle yelpaze gibi tarihinden kökünden hepsini anlatır. Sohbetine doyum olmaz. Ama bugün kendisiyle süremiz az olduğu için bentonit kilini konuşacağız. Ben sizi tanıyorum Hamit Bey.
Evet.
Ve şunu da çok kısa söylemek istiyorum. Depremzedelere de Bodrum'da otelini açtı sağ olsun kendisi. Yüreği çok güzel bir insan Hamit Bey. Hamit Bey kimdir? Neler yapar?
Evet. Evet. Ben maden mühendisiyim.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi 1980 mezunuyum.
Hı hı.
Yani meslekte 40 yılı geçmişiz.
Yaşınızı söylemeyin, yaşınızı söylemeyin. Hiç göstermiyorsunuz.
Hayır, yaşımızı söyleyelim ki biraz sonra anlatacağımız ürünlerin bizi bu halde tuttuğunun göstergesi olsun.
<laughs> Tamam, şimdi oldu.
O yüzden evet.
Evet, evet. Çünkü kimse inanmaz size o tarihleri verirseniz.
<laughs> Evet, evet. Genelde madencilik yaptım. Hayatımın tamamını madencilikle geçirdim.
Hı hı.
Ama son 35 yılımı, yani 1988'den bu yana da bentonit kilini hem Türkiye'de hem dünyada tanıtmak için çok büyük gayretlerimiz var.
Hı hı.
Ha, gayretlerimiz sonuç aldı mı?
Hı hı.
Evet. Biraz sonra söyleyeceğim rakamlara belki herkes hayret edecek yani. Evet.
Gerçekten. Nasıl? Söyleyin, şimdi söyleyin.
Evet. Şimdi bentonit bir kil minerali. Yani tabiatta 70-80 çeşit kil minerali var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Endüstriyel olarak kullanımı çok yaygın aslında bakarsan.
Hı hı.
Özellikle son 100 yılda inanılmaz arttı.
Hı hı.
1000'den fazla alanda kullanılıyor.
Hı hı.
Ama biz endüstriyel kullanımın yanı sıra bentonitin sağlıkta kullanımının çok önemli olduğunu gördükten sonra 1990'larda, 95'lerde böyle internet yaygınlaştıktan sonra biraz biliyorduk ama elimizde çok belge yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra dedim ki ya asıl endüstriyel kullanım çok önemli ama biz asıl bu bilgi ve bir erişime, bilgiye erişmemiz lazım. Bu bilgileri toplamamız lazım.
Hı hı.
Benim 5 ya da 8 yılım tamamen bilgi toplamakla geçti. İnanılmaz bilgiler topladım.
Büyük bir rakam.
Bakın kitaba bile geçirdik. Evet, yani çok önemli bilgiler topladık.
Alabilir miyim o kitabı? Bir bakalım.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle diyelim Merve Hanım.
Hı hı.
2000'li yıllarda Ünye'de beyaz bentonit var.
Hı hı.
Ünye Fatsa arasında çıkar ama asıl Ünye'dedir bentonitlerin çoğunluğu.
Hı hı.
Toplam ihracat 10.000 ton falan yıllık.
Hı hı.
Ve biz 2002'den sonra çok değişik çalışmalar içerisine girdik. Bir fabrikalaşmak gerektiğini herkese gösterdik ve ilk fabrikayı da biz kurduk orada 2007 yılında.
Hı hı.
Şu anda ne kadar biliyor musunuz? 1 milyon ton yıllık ihracat.
Ciddi misiniz?
Evet.
Ama bir anda bu kadar uç bir rakam.
Evet, yani dünyanın eksiğini, açığını ortaya koyduk ve bu ürünün bu bölgede üretilebileceğini koyduk. İnanılmaz tesisler oluştu.
Hı
Bizim de güzel tesislerimiz var.
hı.
Diğer yabancı firmalar var, yerli firmalar var. Şöyle diyelim, mesela Türkiye Boraks'ta dünya birincisi, hem rezervde hem üretimde.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bentonitin çok çeşitli tipleri var ama beyaz bentonit çok önemli. Dünyada yok.
Başka dünyada yok.
Dünyada çok az var, çok az.
Nerede yeri?
%80'i Türkiye'de.
Türkiye'de.
Bunun da %80-85'i Ünye Fatsa bölgesinde.
Hı hı.
Ve dolayısıyla fındıktan sonraki en büyük ihraç kaynağı oldu şimdi.
Öyle mi?
20'ye yakın tesis var.
Bu nasıl bir şey Hamit Bey? Yani toprak.
Beyaz bir toprak düşünün. Beyaz bir toprak, evet. Aldığınız zaman suda kum değil.
Kum gibi.
Bakın toprak böyle jelli bir toprak.
Ha.
Suyun içinde sürdüğünüz zaman böyle jelleşir, kıvamlaşır.
Hı hı. Hı hı.
Hatta çok şişer bazı tipleri.
Hı hı.
Oradan diğer killerden ayrılır. Mesela 15 kat, 20 kat suyu yediği zaman şişer. Şişen tipleri var daha doğrusu.
Şişiyor.
Ondan dolayı da sanayide hem kullanımı çok artmıştır. Ama dediğim gibi beyaz bentonitin özel kullanım alanları var. Bakın bentonit her renkte olabilir. Ama beyazlık saflığın çağrışımıdır.
Hı hı.
Ve içerisinde yabancı maddeleri çok az olan, yani insan sağlığı için, hayvan sağlığı için, bitki sağlığı için zararlı en az maddesi olanlar beyaz bentonittir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beyaz bentonit endüstride en çok seramik sanayi, kağıt sanayi, deterjan sanayi, yağların, şarapların ağartılması, boya sanayinde çok geniş kullanılır. Neredeyse vazgeçilmez maddesidir.
Hı. Hı hı.
Ama şöyle biraz incelediğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki bentonit dünya tarihinin en eski tıbbi ürünü.
Dünya tarihinin.
Dünya tarihinin en eski tıbbi ürünü. Yani bunu belgelerle de ortaya koyduk. Düşünün yani milattan önce 3000, 4000, 5000 yıllarından elimize gelen kil kullanımı ile ilgili dokümanlar var.
Peki bu hani beyaz dediniz, %80'i Türkiye'de, en önemlisi beyaz dediniz.
Tabii.
Diğer renkler bir işe yaramıyor mu yani?
Yok yok, hayır, çok kullanılıyor ama endüstride çok kullanılıyor. Sağlıkta kullanılmıyor.
Ha, tamam.
Sağlıkta kullanılması için içerisinde ağır metal olmayacak mesela.
Evet.
Çünkü o kırmızı rengini, sarı rengini, yeşil rengini genelde ağır metaller veriyor kile, toprağa.
Anladım.
O nedenle beyaz bentonite bunlar en az olanlarıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla gıda olarak kullanılacak ürün beyaz olmalı.
Şimdi gıda dediniz, dikkatimi çekti. Bakar mısınız sevgili izleyenler? Gerçekten bir sürü ürün görüyorum burada. Mesela Ağız çalkalama suyu yine beyaz, hep beyaz bentonitten yapılıyor.
Hep beyaz bentonit, evet. Hep beyaz. Bu içilecek ürün, içilen ürün.
İlaç değildir diyor.
Evet.
İçilen ürün bentonitine takviye edici gıda. Mesela bu içilen ürünü ben şimdi tatmak istiyorum tabii ki ama ben hazırlarken efendim fincanlarımızı da getirdik.
Çok iyi olur. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Tabii
Birazdan içeceğim ama siz içeriğini anlatın.
evet tamam. Yani daha doğrusu bentonit kili nedir, ne işe yarar?
Çalkalıyor muyuz? Özür dilerim bu arada.
Yok, çalkalamanıza çok şart değil.
Tamam. Tamam.
Bentonit kili nedir, ne işe yararı evvela konuşmamız lazım ki.
Evet, evet.
Çünkü hiç bizi bentoniti duymayan, bilmeyen ya da ilk defa duyacak olan insanlara da hitap etmemiz lazım.
Tamam.
Ben hani buradaki bizi dinleyen insanlara şöyle diyorum. Benim burada anlatacaklarımla yetinmeyin.
Hı hı.
İnterneti açın, arama motorlarına bentonit kili nedir, ne işe yarar diye sorun. Bakın göreceksiniz 10 sayfanın 9'u sağlıkta bentonit kullanımını anlatacak size. O kadar özelleşti, o kadar genelleşti. Hem özelleşti hem genelleşti.
Hı hı.
Çünkü herkese artık Türkiye'de 1,5 milyondan fazla insana bugüne kadar kullandırmışız. İnanılmaz sayıda hastalıkların iyileşmesine neden oluyor.
Harikasınız. Ne kadar sürede?
Şimdi ben bentoniti içen insanlara şöyle diyorum. 1,5 ayda 4 şişe bitirin ya da 2 ayda.
1,5 ayda bu
3'er 4'er çorba kaşığı sabah akşam. Evet.
tok mu aç mı?
Yemeklerden 1-1,5 saat önce veya sonra olursa çok daha iyi olur.
Tamam.
Ondan sonra da 4 şişe bitti, 2 ayınız geçti. Ondan sonra ne yapın?
Hı hı.
Evinizden, elinizden hiç eksik etmeyin. Sabah kalktığınızda ikişer çorba kaşığı muhakkak için. Ha, niye? Neden? Şimdi en çok bunu soracaklar.
Hı, onu soracaktım.
Şimdi bir madde düşünün. Bizi dinleyenler burayı çok iyi dinlesin, çok izlesinler ve bir taraflarına yazsınlar yani.
Tamam. Evet.
İnsan vücudunu ya da bir canlıyı hasta yapan, hatta bitkiler de dahil, hasta yapan nelerdir?
Hı hı.
Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit değil mi?
Tabii. Çok özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim. Hamit Bey, şimdi mesela bazı ilaçlar var. Bir tarafta sağlık verirken bir taraftan da yan etkisi var. Zaten doktorlar da diyor. Yani yan etkisi olmayan ilaçlar faydasız ilaçlar deniyor. Onunla ilgili de yani düzenli
Çok çok kesin bir cümle söyleyeceğim bununla alakalı size.
kronik rahatsızlığı olup da sürekli ilaç kullanmak zorunda olanlarda zaten ağır metal de oluyor bu tıpta.
Evet. Tabii. Şimdi söylediği cümlemiz yarım kalmasın diye devam edeyim. Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit değil mi? Peki bunlar insan hayatından kalksa, yok olsa, sihirli bir el gelse veya bir madde bunları yok etse insan vücudundan hangi hastalıklar oluşmaz ya da hangi hastalıklar iyi olur?
Hı hı. Kanserle ilgili soru geldi.
Yani bakın ben bir şey söyleyeyim size. Bütün hastalıkların temelinde, ben bunu tıp kongrelerinde de anlattım, çok anlattım. Karşımda yüzlerce doktor var.
Hı hı. Hı hı.
Bana hastalık bulun dedim ki bu 5-6 tane patojenin içinde olmasın.
Değil mi? Sayamadılar, söyleyemediler çünkü yok. Bağırsak hareketleri, deri hastalıkları, nörodejeneratif hastalıklar, mide bağırsak hastalıkları hemen hemen tamamı toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazitle alakalı.
Evet.
Kolay kolay söyleyemem. Yüzlerce hastalık, yüzlerce hastalık. Peki bana herkesin şu soruyu sorması lazım değil mi? Ya tamam da bu toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, paraziti nasıl bağlıyor? Bir mekanizması var değil mi?
İşte
İşte orayı anlatayım ki o zaman çok daha iyi kavrayacaklar. Ya bu mekanizmayı çok iyi kavrarsanız bentonitin nasıl iş yaptığını çok iyi anlarsınız.
hı hı.
Hani bazıları soruyor ya her derde deva mı bu diye.
Evet.
Ama ben öyle demiyorum. Ama bu hastalıkları da ortadan kaldırırsanız sanki hastalık kalmıyor gibi bir durum da var.
Evet, o da var.
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazitlerin yüzey yükleri pozitif. Bu ispatlanmış bilimsel bir gerçek.
Hı hı.
Yüzey yükü pozitif. Tabiatta genelde nötr olanların dışında her şeyin bir yüzey yükü var. Bentonit inanılmaz bir negatif iyona sahiptir. İnşallah başka bir gün programda bunun testini de yaparız burada gözün önünde.
Çok isterim.
Ama internette benim bunlarla ilgili çok videom var.
Zoom yayınlarınız oluyor, artı seminerleriniz de oluyor bu konuyla ilgili.
Evet. Tabii tabii.
Takip edebiliriz.
Şimdi düşünün şunu, bir madde eğer doğru üretirseniz bunu üretmenin bir takım şartları. Mesela ne var? Nano boyuta inmek lazım.
Evet, tabii.
Bentonit zaten bir nanokompozit diye geçer.
Hı hı.
1 gramı 1 kilometre kare yani 1000 metrekare kaplayacak kadar küçültülebiliyor. İnanılmaz bir yüzey alanına sahip ve bu yüzey alanının tamamen negatif olduğunu düşünün. Ne yapıyor?
Düşündüm.
Toksini, ağır metali, radyasyonu, virüsü, bakteriyi, paraziti mıknatıs gibi çekiyor.
Ve sindirimle atıyor.
Evet, şimdi bunu tam ben böyle diyorum. Şimdi bunu demeniz lazım ki bir de arkasından. Peki bundan ilgili elinizde kanıt var mı? Belki ilerleyen bölümlerde geleceğiz. Yüzlerce, binlerce bilimsel çalışma, tıbbi çalışma ne isterseniz var.
Evet, onu soracaktım. Bununla ilgili bilimsel çalışmalarınız, videolar, yayınlar.
Evet. Çok fazla. Sadece bizim değil, bizim de çok çalışmamız var ama dünya literatüründe önemli tıp dergilerinde ya da önemli işte Medline gibi veya PubMed gibi internet ortamındaki yayın sitelerinde paylaşılmış çok fazla çalışma var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları böyle tek tek burada oturup okumaya kalksak saatler sürer.
Hı.
Ama böyle önemli olanlarını söyleyebiliriz.
Olmaz.
Yani diyorum ki sağlıklı kalmanın çok özel yolu bentoniti sürekli uzun tüketebilmek.
Hı hı. Kullanmak.
Ama en az 2 ay bir kere tüketmek lazım. Demin bir soru sordunuz. Ona da cevap vereyim isterseniz.
Faydasını görmek için en az 2 ay, değil mi? Tam faydasını görmek için 2 ayda.
Evet, vücudunuzu temizliyorsunuz. 2 ay, 2 ayda bir temizliyorsunuz.
Bütün toksiklerden şeyi merak ediyorum Hamit Bey, yani o kadar çok soru var ki o yüzden lafınızı da bölüyorum, kusura bakmayın.
Toks, ağır metal, radyasyon.
Şimdi kronik rahatsızlığı olan bir kişi dediniz ya, o yüzden sordum aslında. Ağır metaller atılıyor, toksinler gidiyor vesaire dediğiniz için o Hapların yan etkilerini de temizliyor mu?
Bentonitin insan vücuduna patojenik olarak tanımlanan tüm maddeleri bağlama özelliği var. Bunlarla ilgili çok çalışma var. Mesela aflatoksini bir anlatsak burada var ya, yani aflatoksin <laughs> bile
Biz sizi düzenli olarak almalıyız Hamit Bey programa.
Türkiye'nin çok önemli bir gerçeği. Biz üzerinde çok çalıştık. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Ar-Ge çalışması yaptık bentonitle. Aflatoksini ben burada çok anlatmayayım. Karaciğer kanserinin ana nedeni olarak gösterilir.
Hı hı.
Bentonit insan vücudundan ve gıdaların içinden aflatoksini %95 oranında temizliyor. Elimizde tamamen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılmış Ar-Ge çalışması var.
Bilimsel kanıtı var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılmış Ar-Ge çalışması.
Tabii Gıda Fakültesi'nde yapılmış. Gıda Fakültesi'nde hem de Berat Özçelik hocam televizyona çıkıp bunun rakamını kendi söyledi.
Hı hı.
Bakın ben bize bir sayfa göstereyim. Hani kullanan insanların içinin rahat olması için.
Tamam. Siz gösterin.
Hani
FDA onaylı. En önemlisi.
diyor FDA onayladı. Tabii FDA onayı şöyle. FDA'nin GRAS listesi var. Güvenle kullanılacak maddeler listesi.
Ürünler. Hı hı.
FDA bütün gıda ve katkı maddelerini 5 gruba ayırmış. En güvenli grup 1, 2'ye doğru biraz güven zayıflasa da 5'e kadar kullanın diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bentonit 1 numaralı grupta. Bugüne kadar yan etkisi görülmeyen, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup.
Hı hı.
Düşünün. Elinizde böyle bir veri.
Harika.
Yani diyor ki FDA.
Doğadan gelen bir ürün.
Tabii yani bentonit insan vücuduna vereceği hiçbir zarar yok.
Yok.
Neden yok? Şimdi bir maddeyi mideye aldığınız zaman midede genelde bileşenlerine ayrılır.
Hı hı.
Bentonit asla bileşenlerine ayrılmaz. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, silikat olarak vücuda girer ve vücuttan yine o şekilde atılır.
Girer.
Peki ne yapar? Kendi ağırlığının yüzlerce katına denk gelecek kadar toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri toplayarak yapılır. Mesela herkes sorabilir.
Ha, bunları giderken de toplayıp götürüyor.
Tabii zaten önemli olan bu.
Hı hı.
Hem dışkı yoluyla atılır, bağırsaktan çok hızlı emilir. Bakın tekrar söylüyorum. Hani bazı yerlerde sitelerde okuyorum işte bağırsaktan emilimi var mı diye.
Hı hı.
Müthiş emilimi var. Çok hızlı hem de ve zehirden bile hızlı emildiği konusunda bir sürü çalışma var. Yani zehirlendiniz, İlk yapacağınız iş bentonit içmek.
Bentonit içmek.
Çünkü zehirden bile bağırsaktan hızlı geçip içerideki zehirleri bile topluyor.
Hı hı.
Osmanlı tıbbında zaten tini mahdum mühürlü toprak bunun adı ve padişah mührüyle satılıyor. Zehirlenme ve salgın hastalıkları kullanma konusunda kullanılıyor zaten.
Harika. Aslında elimizde mücevher gibi bir ürün var aslında. Yani sağlık açısından diyorum.
Yani evet. Evet. Bentoniti dediğim gibi böyle daha çok bilimsel anlatan sitelerden okusunlar.
Hı hı.
Ticari sitelere çok bakmasınlar. Ama biz öyle bir kontrol ediyoruz ki o siteleri.
Hı hı.
Başka bizim dışımızda da yayın yapanlar var.
Hı hı.
Tek yanlışa bile müsaade etmiyorum ben. Yani yanlış bir şey olduğu zaman hemen müdahale ediyorum.
Tabii ki.
Diyorum ki artık 40 yılımızı vermişiz. 35 yılı geçmiş burada.
Tabii ki. Olması gereken.
Yanlış ticari olarak yanlış şeyler söylenmemesi lazım.
Hı hı.
Biz hele ben şöyle düşünüyorum. Altında bilimsel çalışma ya da tıbbi çalışma olmayan hiçbir şey de söylemek istemiyorum.
Bana çok sorular gelir. Bir sürü hastalardan soru gelir.
Bize de çok sorular geldi. Sormak istiyorum size.
Evet.
<laughs> Sözünüzü tamamladınız mı Hamit Bey?
Buyurun.
Süre kısıtlı ya, o yüzden.
Bizim sözümüz bitmez hiçbir zaman.
Şimdi o kadar çok ürün var ki. Çamaşır deterjanı.
Daha ben yarısını getirdim. Daha çok var.
Bir saniye. Çamaşır deterjanımız var burada.
Evet.
Şu nedir?
Bu diş macunu. Ama içerisinde hiçbir kimyasal madde yok.
Aa, diş macunu. Dişleri beyazlatıyor mu?
%95'i bentonit.
Çay, kahve, sigara.
Bentonitin beyazlatma özelliği yüksektir zaten.
<laughs>
Ağartıcı bir özelliği vardır.
Hı hı. Beyazlı.
Kullanabilirsin. Evet.
Zaten kendi de beyaz olduğu için çok sevdik bentoniti.
<laughs> Evet.
Peki bu ağız gargarası denildi. Tamamen doğal içerikli.
Evet, mesela ağız gargarası olarak aldığınız ürünlerde genelde içinde kimyasal çok fazla var. Ben içini bir okuyorum, etiketi böyle içim gidiyor yani.
Siz tabii daha iyi anlıyorsunuz.
Ya bunları biz ağzımıza nasıl alabiliriz? Bilen insanlar, etiket okumayı bilen insanlar lütfen artık internette bunlar var.
Hı hı.
Oradaki tek tek maddeleri
Ama eczanelerde satılıyor, güveniyoruz. Kalkıp da internet sitesinden almıyoruz ki biz ne yapalım?
ama işte böyle. Şimdi
Bentonitten haberimiz yoktu.
ben şimdi ne diyeyim?
<laughs>
Yani diş macununda sodyum florit var mesela. 100 tane marka çıkarsam 90'ında sodyum florit var. Sodyum florit nedir biliyor musunuz?
Nedir? Anlatın.
Dünyanın en tehlikeli zehiri.
Hii.
Tabii ben bir doktora soruyorum. Diyorum ki
O zaman niye koyuyorlar içine Hamit Bey?
orayı ben bir televizyonda anlattım. Bir sürü şikayet geldi.
Değil mi? Hiç girmeyelim.
Çünkü yani evet. Çünkü hakikaten sodyum florit çok kuvvetli bir zehirdir. Diş macunlarında lütfen sodyum florit varsa kullanmayın. Sadece şöyle söyleyeyim. Diş macunun üzerinde yazar 3500 ppm sodyum florit diye, değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki 3500 ppm arsenik var derse onu ya da siyanür var derse onu kullanır mısınız?
Yani artık sizden öğrendik.
Onu biliyorsunuz çünkü. Siyanürü biliyorsunuz, arseniği biliyorsunuz.
Kullanmayız. Evet.
Ama sodyum floridi zehir olarak tanıtmadılar bize.
Kullanmam. Niye kullanayım? Tamam, onları boş verelim şimdi.
Heh, yani evet, kritik noktalara girmeyelim.
Sizin ürünlere gelelim. Kolajen de var. Bu da tamamen de biliyorsunuz biz kadınların en çok tav olduğu konudur yani kolajen.
Kolajen. Ama ben kolajen hakkında bir iki cümle söyleyeyim.
Lütfen.
Kolajen her insanın ihtiyacı var. Özellikle yaş 30'dan sonra vücut kolajen üretmeyi azaltıyor.
Tabii.
40-50'lerde neredeyse kesiyor. Yaşlanmamanın temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Ama işte ağızdan alınan, bizim bir özelliğimiz bu işte. Ağızdan alınıp bağırsaktan emilimi zayıf olan maddelerin bentonitle bağırsaktan emilimi çok çok önemli.
Hı hı.
Bu kitapta en az 6-7 tane büyük çalışma var. Bağırsaktan emilimi zayıf olan maddelerin bentonit emilimini, biyo yararlanımını çok artıran bir maddedir. O yüzden biz bütün hepsine bentonit koyuyoruz. Mesela bunun içerisinde kolajen var, hyaluronik asit var.
Evet, okudum.
Ondan sonra bayağı güzel şeyler daha var.
Suya mı katıyoruz onu?
Bunu suya katıyoruz.
Katıyoruz.
Böyle yoğurdun içine koyup, ayranın içine koyup da kullanabilirsiniz.
Hı hı. Evet, evet. Güzel oluyor.
Bunu suda karıştırın.
Narlı bir de.
Burada bentonit var ya, o bentonit kolajen moleküllerini bağırsaktan çok hızlı bir şekilde vücuda geçirip faydalanma oranını çok artırıyor.
Harika. Peki bu ürün nedir? Bu bir tane daha ürün. Ya Noel Baba gibi sepetten bir sürü şey çıktı. Bir de yarısını getirdim diyor.
Evet.
Bu nedir Hamit Bey?
Peki ben bunu biraz anlatayım.
Lütfen.
Özellikle siz bunu sordunuz. Çünkü yayın öncesi de sordunuz.
Evet. Evet, çok merak ettim.
Dikkatimi çekti.
Nedir o?
Şimdi Biz vatandaşlarımıza desek ki zerdeçal nedir biliyor musunuz desek çoğu bilir. Faydalı bir.
Ben yoğurda koyup yiyorum vallahi, yalan yok. Çok seviyorum.
Hiçbir faydası yok. Sıfır.
Nasıl? Yoğurda koyunca faydası yok mu?
Hiç yok. Tozunun hiç faydası yok.
Nasıl tüketeceğim zerdeçalı?
Neden? Onu anlatacağım. Şimdi aslında zerdeçalın içindeki kurkumini çıkarırsanız zerdeçalın tıbbi olarak bütün başarıları bitiyor.
Hı hı. Aa, o maddeyi çıkarınca kurkumin
Zerdeçalın içindeki kurkumin, kurkuminoidler. Bunlar da bir zerdeçalın içinde %1 ile binde 1 arası var. Turmerik'te de %3'e kadar çıkabiliyor. Bir cinsi var onun. Ama tozlarda çoğunlukla kurkumin alınmış olarak geliyor. Kurkumin olmuyor bir kere. Olsa da emilimi yok. Bakın hangi literatüre girerseniz girin, kurkumin emilir olsaydı diyor, emilseydi kanser bütün dünyada yok olurdu.
yok olurdu.
<clears throat> Çok önemli.
Ha, o yüzden kanser hastaları rahatlıkla kullanabilir.
Şimdi biz burada ne yaptık? Öyle bir çalışma yapıldı ki 2017'de Bezmialem, 2016-2017'de Bezmialem Üniversitesi'nde bentonitle kurkumin beraber bir uygun formda birleştirilirse emilim ne oluyor?
Hı hı.
Çünkü bentonit her şeyin emilimini artırıyor değil mi?
Hı hı.
Bunun da emilimini artırır mı acaba diye çalışma yapıldı.
Ha, çok mantıklı, evet.
Ve çok büyük bir başarı yakalandı. 2000 kata yakın bir artış sağlandı.
Hı hı.
Normalde 1 mililitrede 6 nanogram emilen kurkumin 1 mililitrede 1200 mikrogram emildi.
2000.
Bu çalışma bizde var.
Daha da yüksek yani.
2000 çok yüksek.
Hı hı.
Hiçbir şeyin ulaşamayacağı kadar yüksek.
Of, harika.
Bu nedenle biz de oturduk. <clears throat> Bunu nasıl yaparız dedik. Hocamız var orada, çok kıymetli. Bu işleri beraber de çok şeyler geliştiriyoruz.
Hı hı.
Uzun bir çalışma döneminden sonra böyle bir kurkuminoid yaptık.
Hı hı.
Kurkuminli bir çözelti yaptık.
Hı hı.
Bunun içerisinde kurkumin hem yüksek oranda hem çok aktif.
Hmm.
Bunu isterseniz seyircilerimize gösterelim mi madem?
Tamam, ben şunu şöyle
Şöyle açıyorsunuz bunu. Bakın kurkuminli bentonit. <coughs> Pardon. Nerede çok etkili? Nörodejeneratif hastalıklarda çok etkili.
böyle koysak olur mu yoksa şeffaf bardak mı olmalı?
Yok. Yok. Şöyle yapmamız lazım.
Tamam, nasıl yapalım?
Bunu bunun içine katıyoruz.
Şunu. Ha, öyle katıyoruz. Bu şekilde tüketim oldu.
Evet. Çünkü beraber katılacak. Birbirinin içerisinde girift olarak birbirine geçecek.
Hı hı.
Ve bentonit ama dökülürse çok sıkıntılı olur.
Tamam, şöyle yapalım görünsün diye. Tamam.
Yani bu karıştıktan sonra ben bunun çalkalaması var bir müddet. Böyle bir iki dakika kadar.
Hı hı.
Ondan sonra buzdolabına kaldırıyorsunuz.
Hmm.
Bundan günde kanserde muazzam etkili ve yakın zamanda Medipol Üniversitesi'nde bir çalışma yapıldı. Makalesi yazılıyor şimdi.
Hı hı.
Çok önemli kanser türlerinde özellikle pankreas ve göğüs kanserinde etkisi çok yüksek bulundu. Hatta Vivo çalışmaya geçilecek yakında. Ama bentonit ve kurkuminle ilgili internette ya da online sitelerde veya PubMed'de, Medline'de çok çalışma var. Binlerce çalışma var.
Harika.
Yani o yüzden hani bunu biz burada söylüyoruz, bunun çalışması yokmuş gibi düşünmesinler.
Hı hı.
Bakın boşaldı, değil mi?
Tamam.
Ondan sonra bunu kapatıyoruz.
Çalkalayıp buzdolabında bekletiyoruz.
Bunun çalkalaması çok önemli. Kısa çalkalamayın lütfen. Ben burada çok uzun çalkalamayacağım ama en az 2 dakika.
Tamam. 2 dakika böyle çalkalayacak mıyız?
Yani ne kadar çalkalanırsa o kadar iyi.
O kadar iyi. Bu arada bentonit kilinin tadına bakıyorum sevgili izleyenler.
Yani o kadar iyi. Evet. Evet. Şimdi bu şekilde bunu buzdolabına koyuyorsunuz. Bir gece beklemesi lazım iyi birbiriyle birleşmesi için.
Tamam.
Arkasından 3'er çorba kaşığı bundan sabah akşam, 2'şer çorba kaşığı ya da 1'er buçuk çorba kaşığı bundan. Romatoid artrit gibi, Hashimoto gibi hastalıklarda bentonit ve kurkuminin etkisi olduğu biliniyor.
Çok yararlı. Hı hı.
Kanserde etkisinin çok yüksek olduğu biliniyor. Lütfen kurkumin ve kanser diye yazarak bazı araştırmalar yapın. Hani göreceksiniz, literatürü de çok fazla var.
Size nasıl ulaşabilirler Hamit Bey? Son olarak ekrana bakar, size doyum olmaz zaten.
Pardon.
Yani verdiğiniz bilgiler, her bir şey söylüyorsunuz. Şaşkınlıkla dinliyorum ve heyecanla dinliyorum. Hepimizin sağlığıyla ilgili konular çünkü. Ekrana bakarak size nasıl ulaşabilirler ve son olarak ne söylemek istersiniz?
Yani Hamit Tecer diye zaten her yerde benim kaydım var.
Evet.
Sorun değil. Nereden bakarlarsa orada beni bulurlar muhakkak.
Hı hı.
Ama önemli olan burada firmanın danışmanları falan var. Onlara da ulaşabilirler.
Hı hı.
Zannediyorum buradan bir numara verildi.
Tabii tabii. Hepsi hazır. Ben de zaten bolca paylaşım yaptım.
Evet.
Efendim ayağınıza yüreğinize sağlık. Sohbetinize doyum olmadı. Bir sonraki programda umarım tekrar tekrar sizi ağırlarız. Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler programındaydınız. Birbirinden farklı bilinmeyenleri ben de sizlerle beraber öğrenmiş oluyorum. Hamit Tecer'e çok teşekkür ederim efendim. Cuma günü harika bir program sizi bekliyor. Kesinlikle bu programı kaçırmayın. Meriç Süzer bizlerle olacak. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.